Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size Parrot papağan ispinozların kafesi nasıl olması gerekiyor, bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bu kafes altmış santimetre iki kuş için e, küçük bile sayılabilir. bir metre olmuş olsaydı daha iyi olurdu. Bundan altmış santimetreden de küçüğü olmasını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ve de e, çok da önemli bir e, konuya değineceğim. Bu kuşlar kendilerini doğada hissetmeleri için kafeste dekor, e, ağaç dekoru çok önemli. Gördüğünüz gibi arkadan buradan kafesin üstüne serdim. Burada da kafesin içine doğru arkadan dallar geliyor ve kuşlar da kendini doğada gibi hissediyorlar. Kuşlarım dört aylık parçalı olacaklar. Yüzleri daha yeni kızarmaya başladı. Gagaları sarı zaten. Anlayan arkadaşlar anlar. E, siyah gagalar sadece e, kırmızı yüz, kırmızı kuyruk, işte turuncu yüz, turuncu kuyruk vesaire olur. Ama bunlar e, sarı, kırmızı, yeşil renklerde olacaklar. Şimdi bunlar dördüncü ayda, altıncı ayında damızlık boya ulaşıyorlar. Tabii ki e, dokuzuncu ay bir sene falan beklersek eşe atmayı, yani yavruluk koymayı, yavruluk koymadım. İlk başta koymuştum yavruluk alışsınlar diye. Tabii erkek binmek istiyor. E, dişi de daha hazır değil zaten. O yüzden şey yaptı. E, dişiyi gagalıyor. Kafasını yoluyor. Ben de aldım. Şimdi herhangi bir sıkıntı yok. E, daha sonraki videomda bu kuşlara hangi ilaçları, hangi vitamin ilaçlarını, hangi damlaları, nereden almamız gerekiyor, e, bandrolü olması gerekiyor vesaire birçok e, açıklamalı bir şekilde güzel bir video yapacağım. Hangi yemi vermemiz gerekiyor vesaire. Ama bu videomda görmüş olduğunuz kuşlarım, bu kafesin dekoru bu şekilde olması gerekiyor ki kuşlar kendini doğada zannetsin, stresi azalsın ve buraya daha iyi adapte olsun. E mesela yuvalı şimdi koymuş olsam dört beş aylıkken bunlar yumurtlayabiliyor ama tabii ki küçük oldukları için koymayacağım. Ama daha sonra e, altıncı aydan sonra diyelim işte artık duruma göre bakarım. İstiyorlarsa gerçekten yuvayı, o zaman yuvayı koyacağım. O zaman e, yavrusunu vesaire işte yavru alacağız kısmet olursa. Hepsini videolarını çekeceğim. Ama bundan sonraki video e, beslenme e, ve ilaçları gelişimi için olmazsa olmaz hangi ilaç olması gerekiyor. E, bu şekil bir video çekeceğim. Arkadaşlar şimdilik videomuz bu kadar. Sormak istediklerinizi yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.